Bugün konuğumuz Halit Bolkan. Konuğumuz demiyorum artık. Artık ne denir ona?
Deme artık.
Ne denir? Ortak <laughs> gibi. Hoş geldin efendim. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi, sen nasılsın?
Ben deyim. Çok sağ ol. Otoshops'un katkılarıyla yaptığımız pazar sohbetlerinden bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bugün yine her zaman olduğu gibi otomobil pazarını, otomotiv pazarını aslına bakarsanız konuşacağız. Çünkü önemli gelişmeler oldu geçtiğimiz hafta içerisinde, bayramdan önceki hafta içerisinde ne oldu? Öncelikle 19'unda, ayın 19'unda bakanlıkta sektörün önde gelen kurumları, dernekleri vesaireler herkes toplandı.
Dernekleri
Ve şu anda otomotivin içinde bulunduğu kısır döngü mü denir buna? Her neyse, şu anda içinde bulunduğumuz garip ortam ve bunun nedenleri tartışıldı. Ve sonuçta da bakanlık tarafı bazı tedbirler, olası tedbirler şimdilik itibariyle bazı olası tedbirler açıkladı ki birazcık pazarı regüle edebilsin, biraz pazarı belki sakinleştirsin, hizaya soksun denilebilir mi bilmiyorum.
sakinleştirsin. Bir noktada evet.
Evet, çünkü bir şey yaptım, kantarın topuzu herhalde kaçtı ve bunlara önlem olarak da, bunlara tedbir olarak da bazı düzenlemeler yapılmak üzere harekete geçildi.
Bir noktada evet.
Bu düzenlemeler neler? Bunları konuşacağız. Neler var elimizde?
Şimdi yeni hükümet, yeni bakan, Ticaret Bakanı Ömer Bolat. Dediğin gibi otomotiv sektörünün farklı taraflarının yetkililerini bir araya çağırdı. Buradan kastımız ne? İşte üreticiler, yani OSD'den bahsediyoruz. Distribütörler, yani ODMD'den bahsediyoruz. Yetkili satıcılar, yani OYDER'den bahsediyoruz.
Yetkili satıcılar.
Ve tabii bir de otogalericilerin buna benzer dernekleri var. Onlar da çağrıldı. Hepsiyle ayrı ayrı görüşmeler de yapılmış. Çünkü hepimiz biliyoruz son 2-3 yıldır pandemi dönemiyle birlikte aslında arz talep dengesi bozulmuştu. Bununla ilgili çok konuştuk, çok şeyler yazdık. Şimdi arz düştü ama talep yüksekti. Dolayısıyla bir anda kara borsacılığa varan ticari faaliyetler ortaya çıkmaya başladı.
Ya ilk başı arzın düşüklüğünden tetiklendi bu durum.
Evet.
Ondan sonra aslında bunu da hep söylüyoruz. Halit abi de burada bu programların daha önceki bölümlerinde daha önce de anlattık bunları da. Rekor satışlar geliyor. Yani aslına bakarsanız arzda bir düşüş yok.
Arz şu anda, evet, arz yükseldi.
Arz, evet, arz hiçbir zaman olmadığı kadar yüksek. Buna karşılık talep hala artmaya devam ediyor. Hala talebi karşılayacak durumda değil. Böyle bir durum vardı.
Şimdi orada iki tane sebep var. Bir tanesi pandemi döneminde gerçekten arz düşükken özellikle filo kiralama şirketleri, günlük kiralama şirketleri, şirketler, yani kendi filoları olan şirketler araçlarını yenileyemedi, yeni otomobil alamadı. Şimdi orada birikmiş bir talep var zaten. Ama diğer taraftan az otomobil var ama çok talep var. Peki ne yaparız? Alır ve liste fiyatının üzerinde satarız. Yani hiç bekletmeden.
Bazen biraz bekleterek, bazen hiç bekletmeden neredeyse.
Daha önce biliyorsun özellikle profesyonel olarak hani işi otomobil alım satımı olan şirketlere dediler ki bir dakika, 6 ay 6000 kilometreyi geçmeden satın aldığımız 0 kilometre otomobili satamazsınız. Bu tarafı regüle etmek için yapıldı bu iş. Fakat Bireysel tüketicilerle ilgili hiçbir şey yapılmadı şimdiye kadar. Ve şöyle bir gerçek var. Piyasada 0 kilometre otomobillerin fiyatlarının bu kadar yukarı çıkması ama aynı zamanda 1-2 yaşındaki ikinci el otomobillerin de fiyatlarının liste fiyatlarının üzerine çıkmasının temelinde yatan sebeplerden biri de bireysel olarak kişilerin otomobil alıp satması.
Normal kullanıcılardan bahsediyorum. Doktorlar, öğretmenler, avukatlar, pilotlar vesaireler.
Bakkallar, ya kimi düşünürseniz.
Herkes için şu anda otomobil bir yatırım aracı. Burada ben birazcık belki nasıl denir? Herkesin bir söylemi var. Bu otomobiller niye bu kadar pahalıya satılıyor? Bu otomobiller bu kadar pahalıya satılıyor çünkü alanlar var ve o pahalıya alanlar bile hala para kazanabiliyorlar otomobilden.
Tabii.
Böyle bir durum varken orada da aslına bakarsanız gayet normal de bir hal bu. Herkes mesela bir yaşındaki otomobilini daha 10.000 kilometreye bile gelmemiş olan bir yaşındaki otomobilini aynı sınıftan bir otomobille, aynısıyla neredeyse değiştirmek isteyen birisi de kazanç sağlamak için bunu yapıyor. Çünkü bir yaşındaki otomobil o 0 kilometre otomobilden daha yüksek fiyata alıcı buluyor.
Satılıyor, evet.
Sonra siz eğer bir şekilde bayide liste fiyatına yakın bir otomobil bulursanız resmen bir yaşındaki otomobilinizi ya hiç fazla ödeme yapmadan ya da belki cebinize biraz para kalarak yenilemiş, sıfırlamış oluyorsunuz. Bu da bir kazanç türü ve bunu da neredeyse bütün Türkiye hep beraber yaptık diyelim.
Evet. Yani herkes suçlu.
Evet.
Bir kere bunu söyleyelim. Yani bunu daha önce de söyledik.
Belki suç dememek lazım.
Yani suçtan kastım şu. Şimdi gerçekten otomobile ulaşmaya ihtiyacı olan bir kesim var.
Evet, evet.
Onlar otomobil bulamıyor. Onlar mesela yetkili satıcıları veya bazen otogalerileri ya da böyle kurumsal ikinci el şirketlerini suçluyor. Ama diğer taraftan bireysel tüketiciler de bu alım satım işini yapıyor.
Özellikle engelliler tarafından mesela çok ciddi mağduriyet oldu.
Tabii çok ciddi.
Gerçekten de otomobile, ulaşım aracına ihtiyacı olan insanlar mesela araç bulamadılar bu devirde.
Evet. Evet.
Bu çok büyük bir sıkıntıdır mesela. Bunun için belki özel bir şey yapılması gerekiyordu ama onunla ilgili bir şey yapılmıyor.
Şimdi burada bir kere kurumsal tarafa kesilen cezaları açıkladılar. Ben onları bir söyleyeyim. 2021 ve 2022'de stokçuluğa yönelik ticari faaliyet yapan yetkili satıcılara, 15 yetkili satıcıya toplamda
Bu şu mu oluyor? Elinde otomobil olmasına rağmen satmıyor.
satmıyor. Evet.
Bende yok diyor, bilmem ne diyor ya da ikinci eline yığmış bir şey yapmış.
Daha yüksek fiyata tabii aynen öyle.
Satmayı reddedenler.
Satmayı reddeden ya da arka kapıdan başka şekilde satanlar herhalde. 8.292.360 lira ceza kesilmiş 2021 ve 2022'de.
2022 ve 2023'te.
Hayır, 2021 ve 22'de.
21 ve 21'de de mi vardı?
Evet, tabii. Sadece bu yıl Mayıs ayında 4 tane yetkili satıcıya 17.834.400 lira ceza kesilmiş. Yani sadece stokçuluk değil bu. İşte bunun adı haksız fiyat uygulaması diye de geçiyor.
Aksesuarlar vesaire.
Haziran ayında, yani bu ay, <laughs> liste fiyatının üzerinde satış yaptığı belirlenen 10 tane yetkili satıcıya 49 milyon 44 bin 600 lira ceza kesilmiş.
Bir de şey yapmış yani.
Tabii cezalar yükseliyor ve bu 10 bayinin ikinci el yetki belgeleri iptal edilmiş.
Cezalar yükselmiş.
İkinci el otomobil satamayacak o yetkili bayiler.
Askıya alınıyor galiba ya.
Ya iptal diye açıklandı bu.
İptal mi askıya mı? Hı.
Ve bu açıdan baktığın zaman Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu diye bir kurul var. Bu kurulun bugüne kadar kestiği bu konuyla ilgili otomobil fiyatlarının fahiş hale gelmesine etken olacak şekilde ticari faaliyet yürütenlere karşı toplam kestiği ceza 75 milyon 172 bin 360 lira.
Tabii bunun ne kadar caydırıcı olduğu tartışılabilir. Çünkü normal markalardan kazanılan paralar, mesela C sınıfı bir otomobilden kazanılan paralar 200 bin liraları bulmuş durumda şu anda. Premiumlarda 500 bin lira, 600 bin liralara kadar çıkan bir kazanç.
500 binler var.
Yani sadece bazen otomobil hiçbir şekilde o sahibine ulaşmadan bayiden ikinci sahibine teslim edilerek bile olduğu bizim kulağımıza en azından geliyor.
Ha.
Böyle düşünürse aslında ortada çok büyük kazanç var.
Şimdi şunu net olarak söyleyelim. Bütün yetkili satıcılar, yani otomobil firmalarının yetkili satıcıları bu tip haksız fiyat hikayelerine girmediler. Bayağı bildiğin liste fiyatından otomobil satın alabildiğin bayiler de var. Vardı ve var. Bazıları bu tip işler yapmış, yakalanmış, ceza yemişler. Ha bu ceza caydırıcı mı değil mi? Zaman gösterecek, tartışılır.
Tartışılır. Ya da herkese gerçekten bir şekilde ulaşılabiliyor mu, ulaşılmıyor mu?
Aynen öyle. Bu 6 ay 6000 kilometre kısıtlaması da 1 Ocak 2024'e kadar uzatıldı.
Uzatılıyor.
Aslında bitmişti. Bu ne kadar caydırıcı? Ben bu konuda da çok emin değilim açık söylemek gerekirse.
Otoshops gibi kurumsallar için tamamen caydırıcı.
Hayır, şu açıdan niye olduğunu söyleyeyim. Kurumsal şirketler zaten kolay kolay onu yapmaz. Evet. Yani yapmasına ihtiyacı yok zaten. Bir de gerçekten burası denetlenebilir bir alan. Ama yani işte galerileri düşün. Sonradan bir şekilde ikinci el yetki belgesi almış bir takım işletmeleri düşün. Şimdi ben bir filo satın alayım mesela. Bir filo şirketi kurayım kağıt üzerinde. Bir yerden de filo satın alayım. Sonra bunu ikinci el değeri daha yüksek olduğu için o anda liste fiyatından birilerine satayım ve para kazanayım. Mantık bu ya. Peki bunu kim denetleyecek? Noterler denetleyecek dendi. Allah aşkına mümkün mü böyle bir şey? Yani noter işi gücü bırakacak, inecek, otomobilin kilometresine bakacak.
Aşağı inecek otomobile bakacak. Otomobil de orada olmayacak bu arada, başka bir yerde.
Aynen, hani bu zaten pratikte uygulanabilir bir yöntem değil. Onu da geçtim, elektronik sistemler var artık otomobillerde. O kilometreyi hiç hareket etmemiş yerinden otomobilde bile onu yapmak çok zor değil.
Evet, kilometreyle oynamak bayağı caydırıcı şeyleri olan, sonuçları olan bir...
Bunu kanıtlaman gerekiyor. Kim uğraşıyor bununla? Yani bunu bir türlü doğru bir zemine oturtamadılar bence.
Olmadı.
Bu arada bu kilometre yükseltme işi mesela salgından önce de vardı.
Vardı.
Yine filo indirimiyle satılan, evet.
50 yıldır var. <laughs>
Filo indirimiyle satılan bazı araçlar var. Filo kaidesiyle, yani filoya kiralanacak kaidesiyle satılan bazı araçlar oluyor. Orada distribütör diyor ki bu araç 6 ay ya da 10.000 kilometre dolmadan satılamaz diyor. İkinci ele döndürülemez diyor. O otomobiller eskiden mesela premiumlarda çok oluyordu. Mercedes C serilerinde, BMW 3 serilerinde 10.000 kilometreymiş gibi gösterilerek satılıyordu. Gerçekten kilometre göstergesinde 10.000 olanlar vardı, olmayanlar vardı.
Ya da özel sürücü kiralanıp yol yaptırılanlar da vardı.
Evet, yol yaptırılanlar vardı. Yol yaptırılanlar da vardı.
Yani
Yani daha öncesinde de eskiden beri olan bir şey şu andaki regülasyona uymak için de yapıldı yine.
şimdi 6 ay 6000 kilometreyi denetlemenin bir yolu var aslında. Şimdi ikinci el otomobillerde belli bir yaşa kadar ne zorunluluğu var? Ekspertiz zorunluluğu var. Eğer doğru düzgün ekspertiz yapan şirketlerde de bu arada denetlenirse, çünkü orada da bazı kaçak göçek işler olduğunu biliyoruz. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Ama en azından o zorunlu ekspertiz üzerinden noterler o kilometreyi, o bilgileri görebilir.
Evet.
Yani bizim e-devlet diye bir sistemimiz var. Her şey birbirine bağlı. Öyle değil mi? Normalde öyle olması lazım. Noter böylece yerinden kalkmadan aslında ekspertiz raporu üzerinden bunu kontrol edebilirse ve o rapordan da sorumlu olan zaten ekspertiz şirketi olduğu için gene bir denetleme yapıp o otomobilin hatalı ya da bilerek hatalı ekspertiz raporu verip vermediğinde denetleyebilirsen bu iş düzelir. Çok daha kolay düzelir. Yani 6 ay 6000 kilometre kurumların satışlarıyla ilgili bir durum.
Yani
Tekrar altını çiziyorum. Bireysel satışlarda böyle bir kural yok. Bireylerle ilgili başka bir şey var. Şimdi normalde bireylerle geçen yıl yayınlanan genelgede de bunun altı çizilmişti. Bireylerin bir yılda 3 tane otomobil alım satım hakkı var. 3 taneye geçtiği zaman ticari işletme yerine geçmeye başlıyor. Ve onun kanunları uygulanması gerekiyor ve sen gidip gerçekten de vergi dairesine bildirimde bulunmak zorundasın. Şirket haline geliyorsun 3'ü geçtiğin zaman. Ama bunu kimse denetlemedi. Ve şimdi geriye dönük olarak yani son bir yıl için 3 taneden fazla otomobil alım satımı yapanlar tespit edilip ceza yazılmaya başlanmış. Tebligatlar gönderilmeye başlanmış. Tamam bu yapılsın, kanun kural doğru ama ben mesela şunu düşünüyorum. Niye bu bir yıl içerisinde mesela 7 tane 8 tane otomobil satın atan insanlar var. Niye dördüncüyü satmaya gittiğinde noterde bir şey çıkmıyordu ekranda?
evet. Bu da çok kolay olur bu arada.
Bunu satamaz.
Evet.
Orada kesilirdi bu iş.
Yani belki başkasının üstüne yapan, bilmem ne yapan, öylesi böylesi o zaten daha devam edecek ama yine de gerçekten kendi üzerinden bizzat yapan bunu defalarca kez yapan insanlar var ve evet noterler Yani noterlik kısmını evet.
Onu zaten yapıyorlar ama. Yani suçu engellemek kolaydı aslında ama yapılmadı. Ha şimdi onlar ceza yiyecekler. Hak ettikleri bir ceza yiyecekler bu arada. Kanuna uygun bir ceza yiyecekler.
O ceza da bu arada çok, yani kazançların yanında çok öyle.
O belli olmaz.
Bu arada mesela onlara şey de yapabilirler. İkinci el satış belgesi olmadan satış yapma gibi ekstra belgeler.
Orada bir sürü tabii
Vergi dairesine yolunu, yani vergi dairesi size ceza kesmek isterse sizin canınızı acıtacak şekilde ceza kesmeyi başarır bir şekilde.
benim kulağıma geldiği kadarıyla evet can acıtacak cezalar kesilecekmiş. Yani mutlaka karşımıza biri çıkacaktır eninde sonunda. Evet bana da tebligat geldi, bu kadar ceza kesmişler bana diye. O zaman o cezaların ne olduğunu göreceğiz ama artık otomobil piyasasının biraz soğumaya ihtiyacı var. Ha tabii son dönemde malum %15'e çıkarıldı biliyorsun faiz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından. Bu yeterli bulunmadı ve döviz yukarıya çıkmaya devam etti. Bu da tabii otomobil fiyatlarının yükselmesi anlamına geliyor. Faizlerin de yükseldiğini biliyoruz, tüketici faizlerinin. Ayrıca kredi bulmaktaki sorunlar da devam ediyor. Dolayısıyla otomobil almak isteyen ama bunu krediyle almak isteyen tüketiciler için ciddi bariyerler var artık. Ben önümüzdeki dönemde arz talep dengesinin artık yerine oturmaya başlayacağını düşünüyorum.
Şu anda aslında bir dar boğazdayız. Sanki bir kum saati gibi. Bir dar boğaza doğru gidiyoruz.
Doğru.
Ondan sonrasında belki biraz daha dengeli bir şekilde akış devam edebilir. Bunu göreceğiz.
Yani şimdi geleneksel olarak biliyorsun yaz başlangıcında, bayram öncelerinde otomobil piyasası hareketlenirdi. Bu hareketi yaşadık. Zaten bu yıl ilk 5 ayda da 6. ayda da yaşadık.
Tabii, tabii.
Yani rekor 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 satışlar geldi. Yani arz yüksek. Şimdi alsatçılar eğer işin içinden çıkarsa biraz daha, çünkü artık kar etme potansiyelleri çok düştü, bir de cezalar geliyor, o geliyor, bu geliyor. Bayağı hani Ağustos'ta filan ben Ağustos Eylül'de piyasanın artık soğuyacağını iyice ve dengeye oturacağını düşünüyorum. Ama oradan sonra tabii para piyasası kurulu başka ne gibi kararlar verecek, ne olacak ne bitecek bilemeyiz. Ama en azından otomobil piyasası biraz daha ayakları üzerinde duracak gibi görünüyor. Ama rekor satışlar devam eder mi onu bilmiyoruz.
Tabii burada cezai unsurların uygulanması da önemli. Biraz önce Halit abinin söylediği gibi uygulamak için bir sürü yöntem var. Eğer onlar gerçekten kullanılırsa, gerçekten de bu cezai işlemler yapılırsa ve akılda iz bırakacak şekilde yapılırsa o zaman evet bir soğumaya girebiliriz gerçekten.
Ama burada bir tek şey daha önemli. Hani bireylere bu ceza kesilsin. Tabii ki kanuna uymuyorsa kesilsin. Ama herkese kesilsin.
Herkese kesin. O biraz tabii.
Yani o suçu işleyen herkese kesilsin.
<laughs> O biraz daha muammalı bir durum tabii.
Çünkü bireysel olarak alım satım yapan bu ülkenin her kesiminden insan var.
Bunun da özellikle altını çizelim. Yani birileri bir yerlerde görevli diye ceza kesilmemesi gibi bir şey olursa bu adaletsizlik anlamına gelir. Yine birileri birileri üzerinden bu işi yapmaya devam eder.
Ederler. Ederler.
Yani yapmazlarsa çok seviniriz. <laughs>
Bunları göreceğiz. Tabii bunun sıfır araç pazarına etkisi de mutlaka olacaktır. İkinci eldeki döngü yavaşlarsa eğer bir şekilde ya da karlılık azalırsa o zaman sıfır araçlarda belki o zaman da işte ötelenen talepler bu sefer de gerçeğe dönüştürülebilir.
O yüzden Eylül'e kadar dedim ben zaten.
Filolar, evet filolar, engelli satışları vesaireler ya da gerçekten otomobilini değiştirmek zorunda olanlar artık 5 yaşında 6 yaşında sorunlu otomobiller olanlar, onlar belki de bu boşluğu tamamlarlar eğer kredi vesaire bulurlarsa.
Evet. Bu da neye yarar biliyor musun? Şu anda ikinci el piyasasında ilk 3 yaşta çok otomobil var. Bir de 10 yaşından daha yaşlı otomobiller çok fazla satılıyor.
Evet, evet.
O aradakilere ulaşamıyor insanlar. Yani 10 yaşından daha küçük otomobil almak isteyip alamayanlar var. Çünkü orada otomobil bulmak da zorlaşmaya başladı. Dolayısıyla eğer pazar yerine oturursa
6-7 yaşındakiler de ikinci ele dönmeye başlar artık.
aynen en azından ikinci eldeki pazar biraz daha gençleşir. Türkiye yolları da biraz daha gençleşebilir bu sayede.
Olabilir, olabilir.
Ha, bunun için de bir hurda teşviki, iyi bir hurda teşviki çok işe yarar.
Ben ama pazarı daha da canlandırmaya yönelik bir şey yapılacağını zannetmiyorum şu anda ya. Yani bu kadar.
Ama zaten arz varken bunu sağlayabilirsin.
Evet. Aslında çok da güzel olur. Yani yollardaki eski otomobillerin varlığı sonuç itibariyle can güvenliğimiz için de, onları kullananlar için de, onlarla aynı trafikte yol alanlar için de önemli. Bu otomobillerin bakımları ne kadar yapılıyor, ne kadar yapılabiliyor. Yürütmesi zordur sonuçta eski bir otomobili. Bu da sıkıntılı. Böyle bir şey yapılırsa gerçekten de yerli üretim için de belki bir can damarı olur.
Tabii ki.
Yani eğer bir yer o sıkışacaksak gerçekten ve orada bir durağanlık olacaksa bunları zaman içerisinde göreceğiz.
Tabii ki.
Bunun dışında başka bir önemli konu tabii ki bu dar boğazı biraz daha daraltmak için belki de önemli bir konu. Artık ikinci el otomobiller sıfır otomobillerden yüksek fiyatta satılamayacak.
Ama şöyle, internette daha yüksek fiyat koyamayacaksın ikinci el otomobillere. O otomobilin sıfırından daha pahalı olamayacak.
Noterde de bir şekilde onun sağlanması gerekecek.
Şimdi bunun iki tane yöntemi olabilir. Bir, tamam ben 0 kilometre otomobilden daha düşük bir fiyat koyarım internetteki o satış sitelerine. Müşteri beni arar. Derim ki evet orada o fiyat yazıyor ama bu artı bu işine gelirse.
Ben şu kadar istiyorum.
Herkesin de aklına bu çözüm, hani çözümse eğer gelecektir.
Çözüm.
Elden para alma, hani banka havalesi yerine vesaire gibi.
Kayıt dışılığı artıracak bir yaptırım.
Kesin. Bir de başka bir şey var. Şimdi bazı otomobiller var. Sadece bir mesela parti geliyor. Çok yüksek donanımlı vesaireli ya da ben otomobili aldım. Üzerine aksesuarlar taktım, modifiye ettim belki. Frenlerini değiştirdim, süspansiyonu değiştirdim. Para harcadım ben buna.
Kağıt üzerinde baktığında evet 0 kilometre otomobili aynı ismi, kodu vesairesi. Fakat ikinci elde ben o otomobili 0 kilometreden daha ucuza satamam çünkü daha fazla maliyeti var bana. Ne yapacağım ben?
Yani serbest piyasa ekonomisine aslına bakarsan karşı bir durum bu. Yani bunu denetlemek de oldukça zor.
Elbette.
Yani neye göre denetleyeceksiniz?
Yani haksızlıklar da söz konusu. Ya bir de bırak da fiyatları piyasa belirlesin ya.
Evet. Evet.
Yani serbest piyasa dediğin şey ya bir malın fiyatını talep belirler. Bu kadar basit.
Çok zor.
Ben o fiyata satabiliyorsam, alıcısı varsa satarım.
Mesela premium araçlarda bir sürü opsiyonlar var. Kendiniz sadece koltukta mesela 100 bin lira ekleyebiliyorsunuz otomobile ilk satın alımda.
Evet.
Bunu mesela nasıl açıklayacaksınız? Listede öyle bir fiyat yok.
Evet.
İşte Napa deri bilmem ne, İtalyan bilmem ne derisi konulduğunda otomobilin nasıl bir fiyatlandırılacağı bu listede olan bir şey değil. Mesela orada ne yapacaklar? Bu büyük sorun mesela.
Yani bu yani uygulanabilir bir şey değil gibi geliyor. Bir de ya öyle garip ki şimdi çok meşhur alım satım siteleri var ya, ilan siteleri daha doğrusu. Arkadaşlar o ilan sitelerine verilen ilanlardaki fiyatları o sitenin yöneticileri belirlemiyor ki. <laughs> Bizzat tüketiciler yazıyor. Bizzat galericiler yazıyor. Yani şey var garip bir şekilde hani bizde vardır ya enflasyon canavarı, trafik canavarı. Ya yok öyle bir şey. Trafik canavarı biziz, yoldaki insanlar yani. <laughs> Biz başka birisine suç yüklemeyi çok seviyoruz. Yani var olmayan bir düşman yaratmayı seviyoruz kendimize. Şimdi o ilan siteleri düşman haline getirildi. Değil ki ya sen ben giriyoruz o fiyatları oraya.
İşte onlardan denetleme bekliyorlar.
Yani neyi denetleyecek?
Onlar niye serbest piyasa ekonomisini regüle etmek zorunda olsunlar ki? Öyle bir şey yok aslında.
Ya işte bak
Onlar onların umurunda değil ya da onların görevleri değil yani.
görev değil. Şimdi nasıl yapacak? O zaman o ilan siteleri bütün otomobil firmalarının fiyat güncellemelerini takip edecek. Anında onları koyacak ve diyecek ki aa fiyat bu, sen bunun üzerinde giremezsin fiyatı. Bunu mu diyecek? Böyle bir şey olabilir mi? Daha komik bir şey söyleyeyim mi sana? Ben bugün otomobilimi satmaya karar verdim. Ve o otomobilin markası, o markanın internet sitesine girdim. Fiyatlar güncelleniyor dedi. Aa ne yapacağım ben? O gün fiyatları koyamayacak mıyım yani otomobile?
Tabii.
Anladın mı ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Saçma.
Bir de bunun dışında mesela nadir gelen araçlar var. Özel siparişle gelen araçlar var. Bunlar nasıl yapılacak? Bunları ne diyeceksiniz mesela?
Tabii limited edition yani sınırlı sayıda üretilmiş 5 yaşında bir otomobil düşünün mesela.
Yani tabii.
Sıfırı aynı isimde bir sıfırı var ama o otomobille alakası yok.
Bunlar da olabilir, yaşanabilir bunlar da. Yani çok çok zor bunu kontrol etmek, denetleyebilmek ya da doğru bir şekilde uygulayabilmek oldukça zor.
Yaşanacak tabii ki.
Burada amaçlanan şey çok basit tabii. Yani bir mesela herhangi bir Toyota Corolla'yı satın aldınız. Gittiniz 800 bin lira liste fiyatı. Siz bir galeriye gittiniz mesela 900 bin lira ödediniz. Sonra da gittiniz tekrar o ilan sitelerinden bir tanesi 950 bin liraya koymaya çalışıyorsunuz. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Yani sen gidip 900 bin lira o arabayı satın alma. Çünkü 950 bin liraya satamayacaksın ilan sitesinde. Amaçlanmaya çalışan şey bu.
Hedef bu. Ama çok zor gerçekten de bunu kontrol etmek.
Bir de iş buraya gelmeden bu önlemler alınacaktı.
Bir de tabii evet,
Çok geç kalındı.
o da var. O da var.
Çok geç kalındı. Yani geçen yıl ortalık ayağa kalktı bu tip alım satımlardaki hani hilelerden, hurdalardan, işte yüksek, çok yüksek ikinci el fiyatlarından herkes şikayetçiydi. Hiç kimse bir şey yapmadı.
Evet.
Yapsalardı şimdiye kadar temizlenmişti bu iş. Çok geç.
Yani bu arada firmalar mesela markalar garip garip önlemler almak zorunda kaldılar. Mesela bir sürü satış temsilcisini kovanlar oldu.
Tabii.
Ne bileyim ikinci ellerini kontrol altına almaya çalışanlar oldu. Mercedes <laughs> online'a geçti vesaire. Bir sürü bir sürü.
Online'a geçti Mercedes.
Evet, online'da
Ne olduğunu biliyorsun. <laughs> Birileri özel yazılımlar yaptırıp Mercedes-Benz'in stok sayfasına bir yeni araç girdiği anda kapatıyor.
çekti, kapatıyor değil mi?
Ve normal tüketiciler otomobil alamaz hale geldiler.
Evet.
Şimdi onu tekrar düzeltmeye çalışıyor Mercedes.
Evet.
Bizde şey bitmiyor ya, bu iş bitmiyor yani.
İnanılmaz. Bu arada o yazılımlar çok eskiden beri kullanılıyor. Mesela Amazon gibi, işte Hepsiburada gibi serbest satış yapabileceğiniz siteler var. Malumunuz onların marketplace diyorlar onlara. Ne denir?
Evet.
Pazar yeri. Kendi malınız var. Yani kendiniz bir şey üretiyorsunuz ya da Çin'den bir şey ithal ediyorsunuz. Onları orada satabiliyorsunuz. Orada satıcılar da üst siteye çıkmanız için de belli bir satış hacmine ulaşmanız gerekiyor. Bunun için de bu botları satın alabiliyordunuz eskiden. Bot hizmetini satın alabiliyordunuz. Otomatik o giriyor. Bir şeyler satın alıyormuş gibi, hatta yorum yazıyormuş gibi böyle bir yazılım vardı eskiden. Kendisini gerçek insanmış gibi gösteren yazılımlar vardı. Kuvvetle muhtemel böyle bir yazılım. Mercedes'in online satışına <laughs> uygulanmış bir şekilde.
Özel yazılmış, özel yazılmış öyle duydum ben.
Evet.
Yani şimdi böyle şeyler yaşanıyor. Yani çok acayip bir ülkeyiz. Gerçekten çok zor bir ülkeyiz biz bu açıdan baktığında. Ama dediğim gibi inşallah bu açıklanan yeni kurallar ya da yeni denetlemeler işe yarar.
Bunların daha da fazlası muhtemelen gelecek. Herhalde daha da kısıtlamalar, daha fazla kısıtlamalar da gelecektir.
Kesin, kesin.
Belki vergi dilimlerinde değişiklikler vesaireler onlar da olacaktır. Yani bir şekilde devlet şu anda otomobil piyasasının yavaşlamasını, sakinlemesini, soğumasını istiyor. Bunun için de bazı uygulamalar olacak.
Umarım işe yarar ve gerçekten otomobile ihtiyacı olan insanlar otomobile ulaşabilir.
Evet, evet. Ben de bu arada çok sıkıldım. Her videonun altında otomobilleri bulamıyoruz, bulamıyoruz, bulamıyoruz diye yazıyorsunuz. Siz de haklısınız.
Haklısınız. <laughs>
Yani bazılarınız da belki para kazanmak için bu otomobillerin peşinde koşuyordur. Bazılarınız gerçekten ihtiyaçtan bu otomobillerin peşindedir. Bilemiyorum onu tabii. Onu yargılamak da bana düşmez. Ama biz de işimize <laughs> normaline dönebiliriz belki böylece. Otomobil konuşmaya devam edebiliriz belki de. Garip bir süreçten geçiyoruz. Hala geçmekteyiz. Bir süre daha belki bu süreçte kalacağız. Sonrasını bilmiyoruz artık, bakalım. Var mı eklemek istediğim şey?
Yok, bu kadar.
Böyle durumlar. Yani pazar dengeye oturacak diye umuyoruz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.